Selamlar sevgili arkadaşlar. Dördüncü dersimize hoş geldiniz. Bugün size aritmetik diziyi anlatmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlar soruyor ki hocam bu işi niye düzenli bir şekilde yapmıyorsunuz da parça parça yapıyorsunuz şeklinde. Oraya bir açıklık getireyim arkadaşlar. Ben şimdi konunun tamamını anlatmak yerine konunun içerisinde sıkıntı yaşayabileceğinizi tahmin ettiğim kazanımları size anlatmaya çalışıyorum. Yani başlangıç olarak bir onlarla başlayacağım. Zaten sezonun sonuna kadar arkadaşlar hemen hemen her konunun her kazanımını size bu şekilde anlatacağımı düşünürsek, A Y T adına tabii bu T Y T için konuşmuyorum şu an. Düşünürsek arkadaşlar o zaman bütün konuları zaten hemen hemen anlatmış olacağım. Sezonun sonunda sınava girmeden önce oynatma listesinden sıkıntı yaşadığınız kazanıma sadece çalışabilirsiniz. Ya da bütün oynatma listesini şöyle bir gözden geçirip tekrar edebilirsiniz arkadaşlar. Amacım bu. O yüzden çok fazla uzatmayalım. Şimdi ben yine parça parça anlatmaya devam edeceğim arkadaşlar. İşte yorumlara da yazarsanız eğer hangi konuda sıkıntı yaşıyorsanız, hangi konunun hangi kazanımında sıkıntı yaşıyorsanız onu da arkadaşlar yorumlara yazarsanız oraya da öncelik verebilirim. Ona da bir dipnot olarak vermiş olayım. Şimdi çok uzattım. Çok uzatmadan derse geçelim arkadaşlar. Birazcık uzun bir video olacak çünkü bu. Tanımla başlayacağım. Aritmetik dizinin tanımıyla başlayacağım. Arkadaşlar aritmetik dizi ardışık terimleri arasındaki farkın eşit olduğu dizilerdir. Yani belli bir düzende artacak. İkişer ikişer artabilir, üçer üçer artabilir, dörder dörder artabilir, azalabilir arkadaşlar. Burası önemli bakın. Yani iki, dört, altı şeklinde de gidebilir aritmetik dizimiz. altı, dört, iki, sıfır, eksi iki şeklinde de azalarak ilerleyebilir arkadaşlar. Bu önemli. Şimdi aritmetik dizinin genel terimini arkadaşlar A N ile gösteririz. Hemen şurada yazalım. A N neymiş? Genel terim. Birinci terimi A bir olacak zaten. Onu da yazalım şöyle. Birinci terim dedik. Arkadaşlar terimleri arasındaki fark. Mesela A ikiden A biri çıkardınız. A üçten A ikiyi çıkardınız. Buna da ortak fark denir. Bunu da D ile gösteririz. Bazı kaynaklarda bu R ile gösterilebiliyor. Hiç önemli değil arkadaşlar. Sadece burada harf değişiyor. Yani D'de neydi? Ortak farktı dedik. Şimdi o zaman şöyle bir başlayalım. Aslında genel terimi bulmaya çalışacağım şimdi. Onun ispatını yapacağım size. Arkadaşlar A ikiden A biri çıkarırsam ne elde ederim? D elde ederim. Ortak fark elde ederim. A üçten A ikiyi çıkarırsam ne elde ederim? Yine D elde ederim. İşte A dörtten A üçü çıkarırsam yine D elde ederim. Nokta nokta diye devam edelim. A n'den A n eksi biri çıkarırsam arkadaşlar ne elde ederim? Yine D elde ederim. Şimdi ben bunları taraf tarafa toplarsam arkadaşlar şurada A ikiler biri artı biri eksi olduğu için birbirini götürür. A üçler birbirini götürür. A dörtler götürür derken A n eksi birler de birbirini götürecektir. Ne kalmış oldu sol tarafta? Sadece A n eksi A bir kaldı. Sağ tarafta ise arkadaşlar kaç tane D topladım? Şimdi ikinci terimlere bakarsanız sadece arkadaşlar n eksi bir tane D'nin toplandığını görürsünüz. Buraya n eksi bir yazalım. N eksi bir tane D'yi toplayınca da n eksi bir çarpı D şeklinde bulabiliriz bunu. Şimdi ben burada A biri eşitliğin sağ tarafına atarsam arkadaşlar genel terimi bulmuş olurum. Yani A n eşittir dedik.
A bir artı n eksi bir çarpı D olmuş oldu ki bir aritmetik dizinin arkadaşlar genel terimini bulmuş olduk. Bunu şöyle yıldızlayalım. Şimdi o zaman ben burada A biri biliyorsam A biri kullanırım. A biri bilmiyorsam, mesela A ikiyi biliyorsam o zaman A n eşittir A iki artı n eksi iki D olacaktır. A üçü biliyorsam, A üçü kullanacaksam o zaman da A n eşittir A üç artı n eksi üç çarpı D olacaktır. Hemen buradan arkadaşlar bir kural daha çıkaralım o zaman. Diyelim ki A P'yi biliyorum. Yani A n eşittir A P artı n eksi P çarpı D olacaktır. Bu da arkadaşlar bizim için önemli bir kazanım, önemli bir kuraldır diyebiliriz. Peki buradan bir kural daha çıkaralım o zaman biz. Bakın kuraldan kural çıkarıyorum aslında, yeni kural üretmiyorum. Yani şurada D'yi yalnız bırakmak istesem. Bakın D'yi nasıl yalnız bırakırım? Önce A P eşitliğin sol tarafına atarım. A N eksi A P olur. Sonra her iki tarafı n eksi P'ye bölersem arkadaşlar, A N eksi A P bölü n eksi P eşittir ne gelmiş olur? D gelmiş olur. Bu da benim kullanacağım önemli kazanımlardan, önemli kurallardan bir tanesidir. Şimdi o zaman şöyle bakın. Kısaca bunları bir tam oturtmak istiyorum. Mesela A beş olsun. Şöyle yapalım. A beşi A iki cinsinden yazacağım. A ikiyi bildiğimi varsayalım. A iki artı beşten iki çıkardım. üç D şeklinde yazabilirim. Mesela A sekizi yazacağım şimdi. A üçü bildiğimizi varsayalım. A sekiz eşittir A üç artı sekizden üç çıkardım. beş D şeklinde yazabiliyorum. Ya da arkadaşlar diyelim ki hemen şöyle böldüm. A sekizi size verdi. A altıyı da verdi. A sekizden A altıyı çıkarıp sekizden de altıyı çıkarıp oranlarsanız size direkt neyi verecektir? O aritmetik dizinin ortak terimini verecektir diyebiliriz arkadaşlar. Burası önemli bir kısım. Buraya dikkat etmekte fayda var. Şimdi sadece bu gördüğümüz kısmı düşünürsek birinci soruyu çözebiliriz. Bence soruları da çöze çöze gidelim. O zaman bir renk değişimi yapmak istiyorum şuradan. Hemen mavi kalemimi alayım arkadaşlar. Şu olsun. A N ortak farkı R olan aritmetik dizidir. Bakın demiştim size az önce. Bazen bunu D olarak da verir, R olarak da verebilir. A dört x eşittir A üç y artı x eksi y çarpı R. A iki y eksi üç z eksi y çarpı R eşittir A Z olduğuna göre A dört z eksi y ifadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir diye sormuş. Şimdi öncelikle şu ikinci tarafı bir düzenlemek istiyorum arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. A iki y eşittir üç z eksi y çarpı R eşitliğin sağ tarafına atarsam eksi olduğu için artı olarak geçecek. Yani A Z artı üç z eksi y çarpı R olmuş oldu. Şimdi size verdiğim şuradaki, bakın maviyle de ben yıldızlayayım onu. Önemli çünkü. Kuralı kullanacak olursam arkadaşlar şurada dört x'ten üç y çıkarırsam şuraya yapalım. dört x eksi üç y eşittir x eksi y olacaktır. Hemen x'leri bir tarafa y'leri bir tarafa toplarsam üç x eşittir iki y gelir. Bunu kullanacağım arkadaşlar. İkinci verilen eşitlikte ise iki y eksi z eşittir üç z eksi y olacaktır. Yine z'leri bir tarafa, y'leri bir tarafa toplarsam üç y buradan eşittir dört z gelecektir. Şimdi benden ne istemiş? A dört z eksi y istemiş. dört z yerine üç y yazabiliyorum. Yani A üç y eksi y geldi. Buradan da arkadaşlar neyi bulacağım? A iki y'yi bulacağım. Şıklarda var mı? Yok. iki y yerine ne yazabiliyormuşum? üç x yazabiliyormuşum. O zaman aslında ben A üç x'i bulacağım. Var mı şıklarda? Var arkadaşlar. Doğru cevabım Adana olmuş oldu. Bakın sadece buradaki vermiş olduğum kazanımlarla birinci soruyu çözmüş, yorumlamış olduk. O zaman devam edelim. Şimdi diyelim ki bir aritmetik terimin ilk beş terimini vereyim size. A bir olsun, A iki olsun, A üç olsun, A dört ve A beş. Şimdi A bir iki olsun arkadaşlar. A iki dört olsun. A üç de altı olsun. İkişer ikişer giden, yani ortak farkı iki olan bir aritmetik dizi. Bir de artan bir aritmetik dizi yazmış oldum. altı, sekiz, on diye ilerledi. Şimdi burada arkadaşlar A bir ile A beşi toplayıp ikiye bölseniz, yani iki ile onu topladım on iki, ikiye böldüm. Bana neyi verdi? altıyı verdi. Yani A bir ile A beşin toplamının yarısı bana neyi verdi? A üçü verdi. Aynı şekilde A iki ile A dördü toplayıp ikiye bölsem bakın dört ile sekizi topladım on iki, ikiye böldüm yine bana altıyı verdi. Arkadaşlar A bir de A beş de A üçe eşit mesafededir. Yani A bir ile A beş toplayıp ikiye böldüm A üçü buldum. A iki ile A dört de A üçe eşit mesafededir. Bakın bir birim solu bir birim sağ. iki birim solu iki birim sağ. Topladım ikiye böldüm yine A üçü vermiş oldu. O zaman buradan şöyle bir not çıkarabilirim. Aritmetik dizide herhangi bir terim kendisine eşit mesafede olan terimlerin toplamının yarısına eşittir. Yani A N eşittir A N eksi P, P birim solu artı A N artı P, P birim sağ bölü iki desem arkadaşlar A N'ni ne yapmış olurum? Bulmuş olurum. O zaman burayı bir örneklendirmek istiyorum. Mesela ben A on iki ile işte A yirmiyi toplayıp ikiye bölsem ne elde ederim arkadaşlar? on iki ile yirmiyi topladım. otuz iki, ikiye böldüm on altı. Tam ortadaki terim A on altıdır. Yani A on altıyı elde etmiş oldum. Yine aynı mantıkla bir örnek daha vereyim mesela. A bir ile A yediyi toplayıp ikiye bölsem ne elde ederim o zaman arkadaşlar? bir ile yediyi topladım sekiz. sekizi ikiye böldüm dört. Yani arkadaşlar A dördü elde ederim. Burada şunu da yapabilirsiniz. ikiyi karşıya çarpma olarak atarsanız mesela A on iki ile A yirminin toplamı iki tane A on altıya eşittir. Yine aynı şekilde bakın A bir ile A yedinin toplamı iki tane A dörde eşittir diyebiliriz. Şimdi bunu da arkadaşlar ben sorularda çok çok kullanıyorum. Bununla da ilgili güzel sorular karşımıza çıkabiliyor. O zaman hemen ikinci soruyu arkadaşlar bununla ilgili olduğu için bir yorumlayalım. Hemen yine bir mavi rengimizi alalım arkadaşlar.
Bir aritmetik dizinin ilk üç teriminin toplamı on sekizdir. Çarpımı ise yüz altmış ikidir. Buna göre bu dizinin dördüncü terimi sayılarından hangisi olabilir diye sormuş. O zaman ben şöyle yapmak istiyorum. A bir artı A iki artı A üçü on sekize bir eşitleyeyim. Arkadaşlar şöyle A bir ile A üçün toplamının yarısı A ikiye eşittir. Yani A bir ile A üçün toplamının yerine ben iki tane A iki yazabilirim. Buraya iki tane A iki yazarsam bir A iki de burada vardı. üç tane A iki eşittir on sekizden A iki ne gelmiş olur? altı gelmiş olur. Bunu kullanacağım. Şimdi A bir çarpı A iki çarpı A üç neye eşitmiş? yüz altmış ikiye eşitmiş. A iki neydi? altı idi arkadaşlar. altıya böldüm. altıya böldüm. A bir çarpı A üç ne gelmiş oldu? yirmi yedi gelmiş oldu. Şimdi yirmi yedi ne ile neyin çarpımıdır? bir ile yirmi yedinin çarpımı olabilir. Ama bir ile yirmi yedi derse mesela A bir bir olsa, A üç de arkadaşlar yirmi yedi olsa ardışık terimleri arasındaki fark birbirine eşit olmaz. birden altıya beş birim gittim. altıdan yirmi yediye arkadaşlar kaç birim gittim? yirmi bir birim gittim. Yani ardışık terimler arasındaki farkın eşit olması gerekiyor. Çünkü bu bir aritmetik dizi. O zaman çarpanlarımı değiştirmek istiyorum. Hemen şöyle birazcık geri gidelim. A bir o zaman üç olsun. A üç de arkadaşlar dokuz olsun. Olabilir mi? Olabilir. Bakın üç, altı ve dokuz oldu. Evet, bu bir aritmetik dizi oluşturdu. Üçer üçer artan bir aritmetik dizi oluşturdu. Hemen şuraya yazıyorum bakın. A bir, A iki, A üç ve A dört. Şimdi A bir üçgen, A iki altı, A üç de dokuz oldu. Üçer üçer arttığı için A dört ne olacak? on iki olacak. Yani A dört on iki olabilir. Burada A bir ve A üçün yerini de değiştirebilirim. Yani A bir dokuz olsun, A üç de üç olsun arkadaşlar. Ne olur gerçekten dokuz, altı, üçten üçer üçer azalan bir aritmetik dizi olmuş oldu. O zaman şöyle yapalım. dokuz, altı, üç, üçer üçer azalttım. Yani A dört sıfır da olabilir. A dördün alabileceği değerleri sormuştu. Hangileri olabilir diye sormuştu. O zaman sıfır ve on ikiden bir ve üç olabilir diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar bu da. O zaman hemen hiç vakit kaybetmeden konumuzda devam edelim. Şöyle aşağıya doğru. Şimdi arkadaşlar bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamından bahsedeceğim ve aritmetik diziyi sonlandırmış olacağız. Hemen şöyle başlık atalım. İlk n terim toplamı. Bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamını S N ile gösteririz arkadaşlar. S N neymiş? Yine şurada siyah kalem alalım. S N eşittir A bir artı A iki artı diye başlayalım. Nokta nokta artı A n'dir. Bir aritmetik dizinin ilk n terim toplamı. Şöyle yapalım arkadaşlar. Ardışık sayıları biz nasıl toplardık? Terim sayısıyla, burada n tane terim var. Orta terimi çarpardık. Yani A bir artı A n bölü iki yapardık.
Buradaki bir bölü ikiyi başa çarpım olarak atarsam n bölü iki çarpımında A bir artı A N gelir. Yani S N'i ben bu formülle arkadaşlar bulabiliyorum. Bir de A N neydi? A N eşittir A bir artı n eksi bir çarpı D idi arkadaşlar. Bunu da getirip burada yerine yazarsanız bir formül daha ortaya çıkar. S N eşittir n bölü iki çarpı A bir artı A birden iki A bir yerine yazıyorum arkadaşlar, uzatmayacağım. Siz eğer göremiyorsanız A N gördüğünüz yere N, A bir artı n eksi bir diye yazıp ona göre işlem yazın. Yapın yani. Artı n eksi bir çarpı D elde etmiş oldum. Şimdi bununla ilgili direkt soru buraya yazmadım arkadaşlar. Çünkü biraz basitti. Ben şöyle bir soru seçtim. O soru içinde şöyle bir kazanımım var. Şimdi diyelim ki S beş eksi S dördü versin bana. Arkadaşlar S beş nedir? Bir aritmetik dizinin ilk beş terim toplamı, daha doğrusu herhangi bir dizinin ilk beş terim toplamıdır arkadaşlar. Hemen şöyle yapalım. A bir artı A iki artı A üç artı A dört artı A beştir. Ben burada neyi çıkaracakmışım? S dördü çıkaracakmışım. Yani ilk dört terim toplamını çıkaracakmışım. A bir artı A iki artı A üç artı A dördü çıkarıyorum. E o zaman arkadaşlar A birler, A ikiler, A üçler ve A dörtler birbirini götürdü. Geriye sadece ne kalmış oldu? A beş kalmış oldu. Ben o zaman buradan şöyle bir formül çıkarabilirim. İşte S N'den S N eksi biri çıkarırsam ne elde ederim arkadaşlar? A N elde ederim. Bu benim için önemli bir kural, önemli bir kazanım olmuş oldu. Bununla ilgili de sorun var tabii ki de. Hemen o zaman arkadaşlar üçüncü soruya geçelim. Onu da bir anlatmış, anlamış olalım. Hemen yine rengimi mavi yapıyorum. İlk n terimin toplamı S N olan bir aritmetik dizide S on beş eksi S on üç eşittir on üçmüş. S on eksi S sekiz eşittir yirmi üçmüş. Buna göre A on iki kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar ilk on beş terim toplamından ilk on üç terim toplamını çıkardığınız anda ne elde edersiniz? Geride ne kalır yani? A on beş ile A on dört kalır. A on beş ile A on dördün toplamı on üçe eşittir. S ondan da S sekiz çıkarırsanız yani ilk on terim toplamından ilk sekiz terim toplamını çıkarıyorum. O zaman A ondan pardon A on ile ne kalmış oldu? A dokuz kalmış oldu. O da eşittir yirmi üç oldu. Bunları taraf tarafa toplarsam A on beş artı A on dört artı A on artı A dokuz eşittir yirmi üç ile on üç topladım. otuz altı elde etmiş oldum. Şimdi arkadaşlar şurada A N eşittir A N eksi P artı A N artı P bölü ikiyi kullanacak olursam, yani bir aritmetik dizide herhangi bir terim, mesela A on iki kendisine eşit mesafede olan terimlerin toplamının yarısına eşit. Yani A on beş ile A dokuzu toplayıp ikiye bölersem A on iki elde ederim. on beş ile dokuz topladım. yirmi dört, ikiye böldüm on iki. Oradan anlayabilirsiniz. O zaman A on beş artı A dokuz yerine iki tane A on iki yazabilirim. Aynı mantıkla A on dört ile A on yerine de arkadaşlar toplamının yerine de iki tane A on iki yazabilirim. Toplarsanız da dört tane A on iki eşittir otuz altı olacağından her tarafı dörde bölerseniz A on iki eşittir dokuz gelecektir diyebiliriz. Güzel bir soruydu arkadaşlar. Anlattığım konuları da pekiştirecek tarzda bir soruydu.
Şöyle söyleyeyim, bu seçmiş olduğum sorular ortalama ve ortalamanın üzerinde sorulardır. Yani konuyu anlatırken basit soruları çözmemiz gerekiyor ya bazen. Ben onu çözmüyorum arkadaşlar. Hani dediğim gibi bu tam anlamıyla bir konu anlatımı değil. Ben konuların içerisinde sıkıntılı gördüğüm yerleri size bir anlatıp onunla ilgili de çözemediğiniz, çözemediğiniz tarzda ortalama ve zor soruları çözerek ufkunuzu birazcık daha genişletmek istiyorum. Şimdi o zaman arkadaşlar konu olarak zaten arkadaşlar bitirdim. Bütün kazanımlarım burada var. Videoyu zaten ileri geri oynatarak bu kazanımları siz de herhangi bir yere not alabilirsiniz. Son sorumuzu çözelim ve videoyu sonlandıralım. Son soru arkadaşlar gerçekten güzel bir soru. Ortalamanın birazcık da üzerinde bir soru. Hemen o zaman çözmeye başlayalım. A ve B gerçel sayılar olmak üzere A, x bir, x iki, x üç ve B, Y bir, B, Y iki, Y üç, A terimleri farklı iki aritmetik dizinin ardışık beşer terimidir. Buna göre Y üç eksi Y bir bölü x üç eksi x iki ifadesinin değeri kaçtır diye sormuş. Arkadaşlar normal şartlarda bu soruyu çözerken ortak farkı bulup A ve B cinsinden sonra işte terimleri arttırarak ya da azaltarak x bir, x iki, x üçü, Y bir, Y iki, Y üçü A ve B cinsinden bulup yerine yazarsınız. Ama bana burada oran sormuş, oran. Bana burada oran sorduğu için arkadaşlar ben burada A ve B'ye değer verebilirim. Mesela A burada arkadaşlar bir olsun ve bu birer birer artan olsun. B de burada beş olsun. beşinci terim olduğu için. O zaman x bir neye eşit olur? ikiye eşit olur. x iki neye eşit olur? üçe eşit olur. x üç neye eşit olur? dörde eşit olur. Birer birer artan bir aritmetik dizi. Olur mu? Olur. Neticede bana bir oran sormuş. Peki hemen alta geçtim. Alttaki diziye geçtim. Bu da işte B N dizisi olmuş olsun. Bu dizinin beşinci terimi ne olmuş oldu? bir olmuş oldu. İkinci terimi ne olmuş oldu arkadaşlar? beş olmuş oldu. Yani burada aslında ben şunu yaptım. İkinci dizinin ikinci terimini, yani ne diyelim ona? B ikiyi beş olarak bulmuş oldum. Bir de beşinci terimini bulmuş oldum. O da B beş oldu. O da bir oldu arkadaşlar. Şimdi ben B beşi ve B ikiyi biliyorsam ortak farkı bulurum. Ortak fark neydi? D'ydi. D eşittir B beş eksi B iki bölü beş eksi ikidir. Buradan bir eksi beş bölü üç elde ettim. Yani ortak farkım eksi dört bölü üç oldu. Eksi dört bölü üç olmasının sebebi bu dizinin azalan bir dizi olmasından kaynaklı arkadaşlar. Şimdi Y biri de Y ikiyi de Y üçü de bulabilirim. Arkadaşlar ben ikinci terimi biliyorsam birinci terimi şöyle bulacağım. Bakın A iki eşittir. Pardon B iki eşittir. İşte B bir artı ikiden bir çıkardım. bir çarpı D'den D olmuş oldu. E, B bir neydi? Y bir'di. Artı D'yi ne bulduk? Eksi dört bölü üç bulduk. İşte B iki neydi arkadaşlar? beşti zaten. Eksi dört bölü üçü karşıya atınca artı olarak geçeceğinden Y bir buradan ne gelir? Uzatmayacağım. on dokuz bölü üç gelecektir. Aynı mantıkla bakın Y ikiyi de bulabilirim. Yani ben aslında buradaki terimlere tek tek eksi dört bölü üç ekleyerek arkadaşlar Y iki ve Y üçü de bulabilirim. Yani Y iki eşittir beş artı eksi dört bölü üç oldu. Buradan da ne gelmiş oldu? on bir bölü üç gelmiş oldu. Y üç de Y ikiye eksi dört bölü üç ekleyelim. on bir bölü üçe Artı diyelim. Eksi dört bölü üç ekleyelim. Buradan da ne gelmiş oldu? yedi bölü üç gelmiş oldu. Bulduklarımı getirip yerine yazıyorum. Y üç yerine yedi bölü üç yazdım. Eksi Y bir yerine arkadaşlar on dokuz bölü üç yazıyorum. Bölü x üç yerine dört yazdım. Eksi y iki yerine de arkadaşlar on bir bölü üç yazdım. Düzenlerseniz eksi on iki bölü üç bölü arkadaşlar dört kere üç on iki, on bir çıkardım. bir bölü üç geldi. Birinciyi aynen yazıp ikinciyi ters çevirip çarparsanız sonucunuz eksi on iki gelmiş olur. Arkadaşlar uzun bir video oldu ama bence aritmetik diziyi hemen hemen birçoğunuza anlatmışımdır diye tahmin ediyorum. Umarım sizin için de faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın.